doksan altı idi, bir F beş atalım. Aynen yüz yirmi iki olmuş. Takipçilerimiz geliyor. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size nasıl ucuz ve garantili bir şekilde Instagram takipçi hilesi yapabilirsiniz onu göstereceğim. İlk başta shadow media nokta com web sitesine giriyoruz. Daha sonra kayıt ol kısmından bir üyelik oluşturmamız lazım. Buraya girmiş olduğumuz bilgilerin gerçek olmasına gerek yok. Daha sonra buraya girmiş olduğumuz bilgilerle, e, üyeliğimize giriş yapıyoruz. Benim zaten bir üyeliğim var. Hemen giriş yapıyorum siteye. Daha sonra bizi böyle bir arayüz karşılıyor. Burada kategoriler var. Burada kategori özel servisler mevcut. E, biz bugün Shadow Media özel servislerini kullanacağız. E, buradan bütçeme uygun bir servis seçiyorum. Bunlar anlık, hızlı, garantili, düşüş yaşanmayan Shadow Media'nın özel olarak, e, müşterilerine verdiği hizmetler. Ben buradan, e, gözüme kestirdiğimden bir tanesini seçeceğim. Mesela hangi gerçek takipçi maksimum beş K. Mesela şu. Bunu seçtim. Daha sonra buradan ben Shadow Media'nın kendi hesabına vermek istiyorum. Buraya bin adet yazdım. Sipariş ver dedim. Şimdi siparişimiz oluşturuluyor. Daha sonra bize bir sipariş numarası verecek. Gördüğünüz gibi bu siparişleri de sipariş geçmiş sayfasından kontrol edebilirsiniz. Gördüğünüz gibi burada, e, sipariş alındı diyor. Şimdi buraya nasıl bakiye yükleyebileceğinizi göstereyim. E, şimdi ücretsiz bakiye kazanma kısmı var. Burada Shadow Media nokta com'u tanıtan video çektiğiniz zaman size ücretsiz bakiye tanımlıyorlar. E, destek ekibiyle iletişime geçerseniz buradaki abone sayısını, e, anlaşırsınız. Yani abone sayısında sorun olmaz. Bir de kartla bakiye yüklemeyi göstereyim. Kart ve E F T havale ile bakiye yükleyebiliyorsunuz. Türkiye'nin ödeme entegrasyon sistemi olan PayTR ile güvenli bir şekilde bakiye yükleyebiliyorsunuz. İsterseniz buraya kart bilgilerinizi girer. Gördüğünüz gibi PayTR'nin sitesi Shadow Media'dan bağımsız bir site. Buradan kart bilgilerinizi girip, e, ödeme yaptıktan sonra otomatik bir şekilde hesabınıza bakiyeniz yansıyor. Kart bilgisi girmek istemiyorsanız direkt havale E F T ile, e, gene PayTR üzerinden güvenli bir şekilde, e, buradan mesela benim bankam Ziraat Bankası. Şuradaki I B A N adresine havale E F T yaptıktan sonra buradaki bilgileri dolduruyorum. Daha sonra otomatik bir şekilde hesabıma bakiyem yansıyor. Kesinlikle bir insan onayı vesaire, e, beklemiyoruz. Burada da PayTR'ın, e, iletişim bilgileri var. E, Shadow Media hakkında sorular, e, doğrulamak hakkında sorular sorabilirsiniz. Burası size kalmış. Burada davet et kazan kısmı var. Gene bir bakiye kazanma kısmı. Buradaki referans linkinizi arkadaşlarınızla, eşinizle, dostunuzla paylaşıp ya da bir YouTube videosu, Instagram storiesi, TikTok, e, videosu şeklinde, YouTube Shorts şeklinde bunu paylaşırsanız, e, tıklanma başına, işte kayıt olma başına, eklenen bakiye yüklemesi başına, e, size bakiye kazandırıyor. Buradan destek merkezi üzerinden de bakiyenizi, e, isteyebilirsiniz, kullanabilirsiniz. Otomatik hesabınıza yansıyor. Burada destek kısmı var. Eğer siparişiniz hakkında bir sorun yaşarsanız buradan destek talebi oluştur deyip sipariş numarasını yazabilirsiniz. Ya da işte başka bir şey soracaksanız, işte detaylı bilgi almak istiyorsanız buradan destek talebi oluşturup sorabilirsiniz. Burada S M panel kiralama kısmı var. Ee, buradan bu ne demek oluyor? Siz de shadow media nokta com gibi, e, servis satabileceğiniz bir S M panel açabiliyorsunuz. Ee, burada teması var. Temayı inceleyelim hemen. Şöyle eski sayfaya geri dönelim. Burada kırmızı bir tema var. Şöyle göstereyim size. Gördüğünüz gibi. Bunun detaylı incelemesini, e, siz yaparsınız. Burada bir üyelik oluşturup siz de burada S M panel satabiliyorsunuz. Kendi müşteriniz varsa mesela yüz yirmi liraya satış yapabilirsiniz. Bu size kalmış. Buradan, e, bayilik kiralayabilirsiniz. Şuradan tekrardan dönelim. Sipariş geçmişinde durum ne? Gönderiliyor. Alınmış zaten. doksan altı idi. Bir F beş atalım. Aynen. yüz yirmi iki olmuş. Takipçilerimiz geliyor. Gördüğünüz gibi hiçbir sorun yok. Siz de buradan ucuz ve güvenli bir şekilde beğeni, Instagram takipçi, TikTok izlenme, takipçi, beğeni, gene burada birçok servis var. Servislere de bakabilirsiniz. Her platforma özel servis mevcut ve, e, her kategoride özel de birçok fiyatlandırma var. Yani sizi tek bir fiyata tabi tutmuyorlar. Birçok fiyat var. E, fiyatlandırma yapılmış yani. Buradan bütçenize uygun olanı seçebilirsiniz. Yani on dört liraya da var, yirmi yedi liraya da var. Yani size zorla yirmi yedi lira olanı seçtirmiyorlar. Buradan kendinize göre ayarlama yapabilirsiniz. İhtiyacınıza göre birçok, e, servis var. Servis açıklamalarını okursunuz. Google haritalar, öne çıkarma hizmetleri var. Gördüğünüz gibi bu gayet güzel bir servis aslında. E, buradan kendiniz inceleyebilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olarak, yorum atarak, like bırakarak destek olabilirsiniz. E, videoların öne çıkmasında destek olduğunuz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.